Ee, arkadaşlar merhaba. Seyyid Kürdi Hazretleri ile kendi kendine bir senede inşa etme projesinin otuzuncu, otuz birinci videosunu sizlerle birlikte çekiyoruz. Ee, bu videoda bir Kürt İslam alimi olan e, Seyyid Kürdi Hazretleri'nin Said Nursi Bediüzzaman olarak da biliniyor biliyorsunuz. Onun Abdülhamit Han'a e, yapmış olduğu e, nasihatları dinleyeceğiz. E, bu nasihatlardan da biz kendimiz de örnek almaya çalışacağız. Ayrıca hani bizim e, alışmış olduğumuz etliye sütlüye karışmayan, e, toplumsal meseleler, politik meselelerle ilgili hiçbir yorum yapmayan, toplumun ıslahı için aktif olarak görev yapmayan, alışa gelmiş, alıştığımız e, alim, İslam alimi, hoca e, profilinden farklı bir profille karşılaşacağız. E, bununla ilgili bir ders sizlerle birlikte yapmaya çalışacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, e, yıl bin dokuz yüz sekizdir. E, Üstad Hazretleri otuz yaşlarındadır ve İstanbul'dadır. E, bin dokuz yüz sekiz yılında tarih kitaplarından hatırlarsanız meşrutiyetin e, ilan edildiği zaman. Ee, ve e, önce meşrutiyet nedir? Hani onu söyleyelim. E, biliyorsunuz o zaman Osmanlı Devleti vardı. Başkenti de İstanbul'du. E, ve meşrutiyetle birlikte e, hükümdarın başkanlığı e, altında Millet Meclisi kuruluyor. E, Üstad Hazretleri de meşrutiyet yönetimine destek veriyor. Ama e, ne şekilde destek veriyor? Hangi niyetle destek veriyor? E, şeriatın çizmiş olduğu sınırlar dahilinde destek veriyor. E, ve bununla ilgili birçok çalışmalarda bulunuyor. O zaman da istibdat, yani baskı çok fazla ve Üstad Hazretleri e, bundan rahatsız. Dinen, dini e, argümanlar dolayısıyla rahatsız. Mesela Üstad Hazretleri e, tahakkümün şeriatta olmadığını, şeriata e, muhalif bir e, yönetim şekli olduğunu söylüyor. O yüzden karşı, yani nefsi bir karşılıktan değil, e, dini e, bir e, duruştan dolayı baskıcı e, ve tahakkümcü yönetim şekline karşı. O yüzden meşrutiyeti istiyor. Meşrutiyeti de e, nasıl söyleyeyim, iman etmiş bir meşrutiyetten yana. E, Kur'an ve sünnet çizgisinde olan meşrutiyetten yana. Yine mesela hürriyeti de evet savunuyor ama Kur'an ve sünnet çizgisinde olan hürriyetten yana. Mesela hani evet okuyun, hani bilim, işte yeni e, çalışmalarla ilgilenin falan diyor. Mesela bunlar da bir iman etmiş olan, yani Kur'an ve sünnet çizgisine e, de olan e, her e, çalışmaya kendisi destek veriyor.
E, bu yapısıyla e, aslında hani güncel olayları, politik hani olayları takip ettiğini görebiliyoruz. E, bin dokuz yüz sekiz yılında e, otuz bir Mart vakası e, oluyor. Ve Üstad Hazretleri de e, ıslah çalışmaları e, yaptığı halde e, sanki e, o e, tertibin e, bir e, ne söyleyeyim provokatörü gibi e, algılanıyor e, ve mahkemede yargılanıyor. Tabii mahkemede yargılanırken de e, şeyde de on beş tane hocayı asmışlar mahkeme bahçesinde. O hocaların e, asıldığı anı görerek mahkeme savunmasını sunuyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani hani sizin suçlu olup olmadığınız bile belli değil. Size gözdağı vermek için insanları asıyorlar. Ve onların e, siz cesetlerini dar ağacında görüyorsunuz ve o şekilde savunma yapıyorsunuz. Ve korkmuyor, bakın o halde yine korkmuyor. Diyor ki benim için en azından diyor bu mahkeme diyor fikirlerimi diyor e, ifade edebileceğim bir zemin haline geldi. Yani bakar mısınız? Ee, yine nefsini hani düşünmüyor, kendini kurtarma şeklinde değil. Ee, ben bir diyor talebeyim diyor, İslam talebesiyim diyor. Ve diyor burada diyor fikirlerimi ben e, ne şekilde hani e, anlatabilirim. E, onun diyor ben e, mücadelesini vereceğim diyor. Ve diyor idamınıza diyor beş para diyor kıymet vermem, isterseniz asın. İşte böyle bir durum. Ee, Üstad Hazretleri e, bir e, bu arada hani yapmış olduğu bütün çalışmaları e, tek tek anlatıyor. E, mesela e, zabitlerle, askerlerle görüştüğünü ve onları teskin ettiğini ve ihtilale katılmamaları, bu olaya katılmamaları gerek, e, gerektiği konusunda onlara vaaz verdiğinden falan bahsediyor. Yine mesela bu tertibi düzenleyenlerin e, hamalları e, kışkırtmaması ve onları da bu harekete dahil etmemesi için ıslah çalışmalarında bulunduğundan da bahsediyor. E, mevzu ile ilgili hani kısmı siz ayrıca okursunuz. Ama bu derste biz e, Abdülhamid'e karşı bir nasihat sunmuş. Onu okuyacağız. Bu nasihattan da kadın, erkek, siyasetçi, sivil, zengin, fakir, yaşlı, genç, aslında hepimizin öğrenmesi gereken bazı güzel öğretiler var. Onu öğrenmeye çalışacağız ve biz de hayatımıza dahil etmeye çalışacağız. Düşünün mesela bir siyasetçisiniz. Mesela artık yeter, çalıştın, tamam hizmet ettin, çekil. Ve şu, şu an kazandıklarını e, halk e, sun. E, işte ne bileyim e, askerdin, yani emekli oldun. Şu ana kadar çalıştıkları yine halkın hizmetine sun. E, yani öğretmendin, emekli oldun. İşte şu ana kadar çalıştıklarını e, halkın hizmetine sun. Yani güzel bir bakış açısı aslında. Güzel de bir hareket. Şimdi Üstad Hazretleri ile e, konumuza dönelim.
Diyor ki, daire-i İslam'ın merkezi ve rabıtası olan nokta-i hilafeti elinden kaçırmamak fikriyle ve sabık Sultan merhum Abdülhamid Han Hazretleri sabık içtimai kusuratını derk ile e, içtimai kusuratı toplumsal meselelerde, içtimai meselelerde yapmış olduğu kusurat, kusurlar. Bunun diyor derk ettiğini düşündüm diyor Abdülhamid Hazretleri'nin diyor. Ve nedamet ederek kabul-i nasihata istidat kesbetmiş zannıyla ben diyor hem diyor o kusurunu anladı diye düşündüm hem de pişman oldu zannettim. Ve bu hani bu ruh haline ve bu e, kendini sorgulama, tevbe etme aşamasına e, girdi diye düşündüğüm için diyor e, şu yöntemi kullandım. Aslah tarih, tarih musalahadır, musalahadır. Yani en iyi yol barıştır. Düsturuyla diyor, şimdiki en çok araz ve infialata, araz dediği kinler, infialat dediği de olumsuz tepkiler. Bunlara diyor tohum olan bu vuku'a gelen şiddet suretini daha ahsen surette düşündüğümden merhum Sultan-ı Sabık'a ceride lisanıyla söyledim ki, yani onun ben kusurunu anladığını düşündüm, tövbe yoluna girdiğini düşündüm ve pişman olduğunu ben düşündüm ve en iyi yolun barış olduğunu, barış olduğuna kanaat getirerek diyor ve var olan bu kinlerin, bu olumsuz tepkilerin ortadan kalkması için kendisine gazete diliyle e, nasihatta bulundum diyor. Yani olumlu, müsbet bir hareket geliştirmiş Abdülhamit'in o zaman da e, yürüttüğü baskıcı politikalara rağmen yine barışçıl bir yöntem kullandığından bahsediyor. Ve kendisine diyor nasihatlarda bulunun. Bakalım nasihatlar neymiş? Münhasif yıldızı Darülfünun et. Yani sönük bir yıldız haline Yıldız Sarayı e, bunu diyor. Üniversiteye çevir diyor. Niye? Ta Süreyya kadar âli olsun. Süreyya da Ülker Yıldızı, en parlak yıldız. Sana diyor bir yıldız dünyada verildi, Yıldız Sarayı verildi ama onu diyor bir üniversiteye çevir diyor, muhteşem bir yıldız haline gelsin. Ve oraya seyyahlar, zebaniler yerine ehli hakikat, melaike-i rahmeti yerleştir, ta cennet gibi olsun. Bir saraydı, oraya diyor sen seyyahları, zebanileri yani kötü işlerle meşgul olan insanları sen yerleştirmiştin. Evet, kap aynı kap ama kabın içine yerleştirdiklerini değiştir. Oraya diyor hakikat ehli, melaike gibi olan insanları koy diyor, yerleştir. Orayı bir üniversite haline getir. Ve orası diyor cennet gibi olsun. Mesela biz de değil mi elimizde bulunan şeyleri e, kullan, niyetimize göre ve orada yapmış olduğumuz eylemlere göre farklı bir mana yükleyebiliriz.
Örneğin bilgisayar kullanıyorsunuz. Bilgisayarlarda kötü şeylere bakıyorsunuz, oyun oynuyorsunuz değil mi? Bakın o bilgisayarla daha farklı şeyler yapabilirsiniz. Ve Yıldız'daki milletin sana hediye ettiği servetini, milletin baş hastalığı olan cehaletini tedavi için büyük dini darülfünunlara sarf ile millete iade et. Bakın bir şeyde daha bulundu. Yıldız Sarayı'nı Darülfünun üniversite et. Sonra diyor içine yerleştirdiğin insanları değiştir. Oraya diyor melaike-i rahmeti celbedecek insanları yerleştir. Hakikatle orada meşgul olsunlar. Ve diyor ki milletin sana hediye ettiği serveti de milletin baş hastalığı olan cehaletin tedavisi için sarf et diyor. Ve milletin mürüvvet muhabbetine itimat et ve insanların sana olan güvenine, sana olan hürmetine de itimat et. İhanet etme. Zira senin şahane idarene millet müteke, mütekeffildir. Şimdiye kadar sen hizmet ettin ve millet seni gördü. Bu ömürden sonra sırf ahireti düşünmek lazım. Dünya seni terk etmeden evvel sen dünyayı terk et. Zekatü'l-ömrü ömr-ü sani yolunda sarf eyle. Bu zamana kadar yönettiğin, iyi bir servet sahibi oldun, sarayların olduğu, etrafında sana hürmet eden kadrolar var. Ee, ve hala imparatorluğun başındasın. Ve diyor ki artık hani doydun değil mi? Yeter. Şimdi karşımızda bir ahiret gerçeği var ve yaşında kemale geldi. Artık bu gerçeğe uygun şekilde hareket et. Sarayını üniversite haline getir. İçine yerleştirdiğin insanları değiştir, kadroyu değiştir, melek tabiatlı insanları oraya getir. Ve bu insanlar din ilimleriyle de meşgul olsunlar. Ve milletten toplamış olduğun serveti e, millete hediye et. Millet seni seviyor, seni benimsiyor, hizmetlerinin farkında ve e, bu sana gösterilen hürmete de itimat et, saygıya itimat et. Ve diyor ki bundan sonra ömrünü diyor Allah yolunda, servetini Allah yolunda kullan. Yani ikinci bir ömür sana bahşedilmiş gibi hareket et. Bunu aslında değil mi biz kendimizde, kendi hayatımızda da kullanabiliriz. E, zaten dualarımızdan hani biridir. Allah'ım kalan ömrümü geçen ömrümden daha hayırlı ve bereketli kıl. En büyük aslında nimet e, insanın e, Allah'ın kendisine vermiş olduğu nimetlerin farkına varması ve onları Allah'ın razı olduğu şekilde kullanabilmesi. Dualarımızdan aslında biri de bu. Şimdi muvazana edelim. Yıldız eğlence yeri olmalı veya Darülfünun olmalı. Düşünün, başkentteki saray, imparatorluğun yönetildiği saray ne şekilde kullanılmalı? Bir eğlence yeri mi olmalı yoksa bir ilim yuvası mı olmalı? Ben şahsen ilim yuvası olmasını tercih ederim. Yani saraya Yani şöyledir, hani bir e, hareket, bir parti, bir cemaat de olabilir, bu bir S T K da olabilir. Bir yere gelinceye kadar birçok insan emeği vardır. Sonra ne zaman ki böyle meşakkat çekile çekile oluşturulan bu oluşum parlamaya başlar, o oluşumun etrafına yiyici takım denen insanlar toplanır. Yiyici, hani ye- yemelerinden bir tarafa bırakıyorsunuz, bir de haram helaline bakmayan insanlar günümüzde de var ya, kadın satıcıları olabilir, menfaatperestler olabilir, uyuşturucu satıcıları olabilir. Yani her türlü insan, o hani oluşumun e, ekmeğini yemek isteyen birçok insan olabilir. Ve e, bu özellikle hani siyasi cephede daha çok oluyor biliyorsunuz. Birbirlerini o şekilde kullanıyorlar. Ve e, bu insanlar da tabii kötü, yani meleklerin sevmediği şey değil mi? Melekleri biz nasıl biliyoruz? Mesela onlar yemekten, içmekten münezzehler değil mi? Yemiyorlar, içmiyorlar. Ne yapıyorlar? Allah'a itaat ediyorlar. Koşulsuz itaat e, ve zikir onların gıdaları ve ilim. Yani düşünün mesela bir hani yönetim merkezini e, siz hep böyle meleklerin Allah'ın hoşlanmayacağı işleri yapan insanlarla doldurmuşsunuz. Ve o saraydan bir bereket hani nüzul olur mu? E, düşün mesela o sarayı e, melek tabiatlı insanlarla, melek e, vari işler yapan insanlarla doldurmuşsunuz. Rahmet iner oraya, o ülkeye, o başkente, o saraya, değil mi? İşte Üstad Hazretleri de diyor ki düşünün diyor, Yıldız Sarayı diyor bir eğlence yeri olmalı veya Darülfünun olmalı. Ben Darülfünun olmasını tercih ediyorum. Yani bir üniversite ve içinde seyyahlar gezmeli veya ulema tedris etmeli. Yani orada gezginler, e, turistler mi olmalı yoksa orada ulema mı olmalı ve orada ders mi işlenmeli, konferanslar mı verilmeli? Ben mesela ders işlenmesini, bilimsel çalışmalar yapılmasını, öğrenci talebe yetiştirilmesini tercih ederim. Oraya çünkü rahmet ve e, bereket yağar. Yani rahmeti de dediğimiz zaman e, şöyle çok hani soyut gibi de düşünmeyin. Mesela eğitimli, e, ahlaklı, imanlı, faziletli insanlar kendileri zaten rahmet. Bu rahmetin zaten şekillenmiş hali o insanlar. E, o insanların hani bir toplumda fazla olması, o insanların kıymet bulması, e, o insanların yapacağı iş, bunlar işte bunların getirileri çok fazla. İşte rahmet dediği şey de budur. İnsanların akıllı olmalı.
Ve diyor ki gasp edilmiş olmalı veyahut hediye edilmiş olmalı. Ve gasp etmemek. Bakın hani Yıldız Sarayı diyor eğlence mi olmalı, üniversite eğlence merkezi mi olmalı, üniversite mi olmalı? Yıldız Sarayı'nın içinde diyor seyyahlar mı olmalı, ulema mı, bilginler mi olmalı? Yıldız Sarayı diyor gasp edilmiş mi olmalı yoksa hediye mi edilmiş olmalı? Bakın ne kadar farklı. Ve diyor ki hangisi daha iyidir? Tabii ki hediye edilmesi değil mi? Gasp edilmesi hoş değil. Orasının hediye edilmesi gerekiyor. İnsaf sahipleri hükmetsin diyor. Biz de insaf sahibi insan olarak değerlendirdik. Ben ki bir gedayım, bir büyük padişaha nasihat ettim demek yarı cinayet ettim. Bir İslam alimi bir padişaha, bir yöneticiye nasihat ediyor. Bu mudur hatadır? Cinayetin öteki yarısını söylemek zamanı gelmedi. Yazık, eyvahlar olsun. Saadetimiz olan meşrutiyeti meşru'a bir menba-i hayat-ı içtimaiyemiz ve İslamiyet'e uygun olan maarif-i cedideye millet nihayet derecede müştak ve susamış olduğu halde bu hadisede ifratperver olanlar meşrutiyete garazlar karıştırmakla ve fikren münevver olanlar da dinsizce hareket-i labaliyene ile milletin rağbetine karşı matesüf set çektiler. Bu seddi çekenler ref etmelidirler. Vatan ramına, namına rica olunur demiş Said-i Kürdi Hazretleri. Evet. Bizim için de dersler var. Değil mi? Allah'ın bize vermiş olduklarını artık yeter. E, toplumun ıslahı için, e, toplumun dünya ve ahiret saadeti için kullanabiliriz. E, seferber edebiliriz. E, siyasetçisinden tutun bir öğretmene, e, bir hani ev hanımına varana kadar aslında e, hepimiz için bir gösterge olabilir. Allah'ın vermiş olduğu ömrü Allah'ın razı olduğu şekilde artık kullanmak, bir beklentiye girmemek. E, o bize her zaman söylüyoruz ya, bize verilen nimetlerin temellükünü, yani e, sanki bizden kaynaklanıyormuş, bizim elimdeymiş gibi e, o nimetler o şekilde bir bakış açısı geliştirmemek gerekiyor. E, umarım biz de hayatımızı bu yolda bu şekilde tanzim etmeye çalışırız. Umarım herkes bu derslerden e, kendisine e, yarayacak şekilde e, çıkarımlarda bulunur ve hayatını uygular. Bir dahaki derste görüşmek üzere.